Selam arkadaşlar. Bu aralar Merkür Retrosu var diyorlar, işte ay kovaya mı geçmiş, bir şeyler olmuş. Kısacası üzerimizde birazcık yavaşlık, birazcık durgunluk olabilir. O yüzden üzerimizdeki enerjinin ve evimizin enerjisinin değişmesi için birlikte bir şeyler yapmaya ne dersiniz? Bir paket sunacağım. <laughs> Hazır mısınız? Hazırsanız ilkinden başlayalım. Şu an burası akşam. Bunu daha çok gündüz yapmanızı tavsiye ediyorum ama önemli değil. Önemli olan niyet. Neye inanırsan bu arada o olur. <laughs> Bu şey gibi algılanmasın, gerçekten tamamen niyetiniz önemli. Ama gündüz olmasının sebebi açık hava, güneş enerjisi, bol oksijen. Bu yüzden dolayı gündüz bunu yapsanız daha bile güzel olur. O zaman ilkinden başlıyorum. Hazır size dedim ki bol güneş, temiz hava. Evet, evdeyiz ve gidip hemen öncelikle pencereleri açıyoruz. Ve hazırsak başlıyorum arkadaşlar. Evin enerjisi değişmesi açısından öncelikle sirkeli suyla yerleri sileceğim. Hem yine negatif enerjiyi alıyor evdeki, hem de mikrobu kırıyor. O zaman başlayalım. Ben göz kararı koyuyorum. Elma sirkesinin kokusunu sevmeyenler olabilir. Sevmiyorsanız da üzerine ben bir daha, siz isterseniz duru suyla silin, İsterseniz de hafif koku veren o ürünlerle silebilirsiniz ki ben de onlarla sileceğim. İkinci maddeyi de yaptık. Temizlik. Çok uzun bir temizliğe gerek yok. Yerleri süpürdük, sildik, evi havalandırdık. Şimdi bu kadar temizlikten sonra üstümüze toz pas gelmiş olabilir. Kısa bir duş alalım. Üzerimizdeki yine o negatif enerjiyi suyla nötrleyelim. Hadi üçüncü maddeye doğru. Gerçekten insan psikolojisine çok önemli etkisi var. Kimse dağınık evde, pis bir evde huzurlu hissetmiyor. O yüzden ikinci maddemizi yerine getirdik. Üçüncü maddemiz şu açıdan önemliydi. Bir suyla temas etmek çok önemli. O elektronları tekrardan nötrlemek için kısacık da olsa bir duş aldık. Üstümüzü değiştirdik ve dördüncü madde olarak canlı bitki koyun evinize. Onun fotosentez enerjisinden yararlanmamız için canlı bitki evinizin bazı köşelerine koyun. Ee, bende iki tane orkide var. Bir tane de şimdi kırmızı bir bitki aldım. Bakın ellerimde de kırmızı var. Çünkü dedim ya, Merkür'ün enerjisi biraz gerileme enerjisi veriyor. Biraz duraksama enerjisi veriyor. Kırmızı ateş, hareket demek. İşte burada bir tane kırmızı masam var. Şimdi kırmızı çiçek aldım. Kırmızılar giyiyorum.
Ki enerjim yükselsin, evimde de bulunsun. Hadi çiçeklerimizi yerleştirelim. Kim bu arkadaşlar? Bakın her gün tek tek pıtır pıtır açıyor. Her yerde görüyorsunuzdur bu çiçeği. Bu arada orkidelere de iyi bakalım. Suyunu vermeyi unutmayalım. Az su seviyorlar. Birini buraya koyuyorum. Bir orkidemizi de ve dördüncü maddemizi de tamamladıysak şimdi beşinci maddeye geliyoruz. Siz de biliyorsunuzdur adaçayı yakmak. Neden arkadaşlar adaçayı yakıyoruz? Birçok ritüellerden de bilirsiniz adaçayı yakmayı. Ama aslında bunun bilimsel bir açıklaması var. Çayını yaktığınızda negatif yüklü iyonlar havaya yayılıyor dumanıyla birlikte ve ortamdaki pozitif yüklü iyonları nötralize ediyor ve böylelikle ortamın enerjisini nötrlemiş oluyoruz. Yani o ağır enerjiyi aslında bu duman sayesinde nötrlüyoruz. Hazırsak gidip adaçayını yakalım ve evin bilimum köşelerinde gezdirelim ki her yere yayılsın. Zaten bu arada pencereleri açmıştık. Hani dumanından da boğulmayalım. Hemen gidip o zaman yakalım. Hatta buraya getireyim yakalım. Evet arkadaşlar, cam veya e, ne deniyor ona? Böyle ağaç kabuğu gibi bir şey de belki muhtemelen birçoğunuzda vardır. Onu da yakabilirsiniz. Bu arada bunları bir iple bağlarsanız yakması daha kolay oluyor ama ben bağlayamadığım için bağlamadığınızda da benim gibi problemle karşılaşacaksınız. Birkaç kere sürekli sön, söneceği için yakmak zorunda kalacaksınız. Evet, dumanını görüyorsunuz. Şimdi şöyle evimizin minimum köşelerinde gezdirelim. Aslında bazıları da diyor ki kendi etrafında gezdir. Bunun da basit bir açıklaması var. Yani kendi etrafındaki o negatif enerjiyi nötralize, nötralize etmek için işte biraz başın etrafında, biraz koltuk altında çevir diyor. İşte çepeçevre aslında etrafında şöyle hmm, gezdirirsen biraz buradan, biraz da buradan hmm, etrafındaki iyonları da nötr diye. Şimdi ben evi dolaştırıyorum bununla. Evet, bütün evi de dolaştırdım ve bakın bir kısmı yandı, bir kısmı yanmaya devam ediyor. Şu çok küçük, biraz daha yakacağım. Ve daha sonra Yanıma koyacağım böyle hafifçe tütsü gibi biraz daha yanmaya devam ederken son maddemiz olan kendinize gerçekten bir on beş dakikalık meditasyon için zaman ayırın. Hem evinizin enerjisini değiştirdiniz, mis gibi oldunuz. Ve şimdi de bu temiz enerjiyle bir on beş dakika düşüncelerinizi dinlemek, sakinleşmek için meditasyona oturun. Ben de meditasyona oturmak için meditasyon minderimi aldım. Ve burada meditasyona geçeceğim. Bu altı maddeyi uygularsanız kendiliğinden aslında modunuz, motivasyonunuz değişecek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az kaldı. bin abone ve dört bin saat izlenme olmasına buna ihtiyacım var. Abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.